Herkes dilek tuttu mu? Hı?
Tamam hadi ben üfleyeceğim.
Hayır dur. Cennet üflesin.
Tamam hadi sen üfle.
Hadi Cennet. Dileğini tut.
Elektrikler mi kesildi? Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor burada?
Baba biz annemin doğum günü için bir şeyler hazırlamıştık.
Aç kızım şurayı aç. Oturmuşlar karanlıkta.
O zaman ne diyelim? Gönül annem ışıklar içinde uyusun mu diyelim?
Baba biz annemin doğum gününü kutlamak istedik.
Aferin. Başka işiniz kalmadı. Annenize doğum günü partisi. Zafer'in bundan etkilendiğini bilmiyor musunuz?
Yok babacığım. Ben istedim.
O zaman cennete nispet için yaptınız bunu.
Aa.
Baba ben halimden memnunum. Annem için bir şeyler yapmak benim hoşuma gidiyor. Ama istemeyen sensin herhalde.
Ağzınızda pek güzel laf yapıyor. Diller pabuç olmuş. Ne haliniz varsa görün.
Nesrin, kapat ışıkları gel hadi.
Tamam.
Hadi.
Hadi Gülendam. Herkes dileğini tutsun. Hadi.
Hepsi bu kadar mı? Amma da küçükmüş.
Geçmiş olsun anneciğim.
Bak kardeşin sana benziyor, gelsene.
Gel bak. Çirkin bir şey bu. Ben güzelim ki.
Abla ya.
Ne yapacağız biz seninle böyle?
Derya biraz kıskandı anne.
Hiç de bile.
Ne? Ne var ya, kıskanmışım azıcık.
Abla biraz mı?
<laughs> Ya ne var, ben de çocukmuşum ya.
Sen ha? Yani ne çocuğu? Chucky gibi bir şeysin.
Terbiyesiz.
<laughs> Küçük şeytan, küçük şeytan.
İyi beni kesmemiş ha.
Bunun gözleri de mavi ya. Annem yazık çok korkuyordu nazara değecek diye.
Ne güzel ya. Böyle siz annemle bayağı anılar biriktirmişsiniz. Ben hiç tanıyamadım ya annemi. Şeyi mesela merak ediyorum yani ben zaten sesini, kokusunu falan bilmiyorum da hani siz biliyorsunuz ya. Üstünden yıllar geçtikten sonra da acaba insan unutabilir mi ya annesinin sesini, kokusunu? Evet. İnsan cidden başına gelen her şeye alışabiliyormuş hayatta.
İyi ki 2 dakika güldük. Ciğerimizi sök hemen. Hemen. Ay hadi kalkın ya. Tam bahçeye gidiyoruz, kahve falan içiyoruz. Ben de o sırada sana ne anlatacağım biliyor musun? Senin ne kadar gazlı bir bebek olduğunu. Böyle nasıl ufak pırt pırt gazlar saldığını anlatacağım.
<laughs> Allah'ım ya.
Ve annemi nasıl uyutmadın. Hadi gel. Gel sana gazlarını anlatacağım.
Uyudu mu çocuklar?
Hı hı. Bu nereden çıktı?
Çocuklar yapmış. Kudret'le Derya. Zafer de yardım etmiş canım. Artık ne kadar yardım edebilirse. Gönülüm, işe güce daldım da seni ihmal ettim sanma. Ben seni unutur muyum hiç? Epey bir bakındım ama sana layık bir hediye bulamadım. Vallahi aciz kaldım. Sen bana dünyaları verdin. Ben senin hakkını ödeyemem. 3 tane sultan verdin bana, bir tane veliaht verdin. Ne istersen iste benden, feda olsun.
Ben ayrılmak istiyorum Zülfikar. Beni azat et.
Ağam, bir çatal getireyim ben size.
Getirme Nesrin. Gerek yok kızım.
Anne Cennet yürüyor.
Aa.
Bir kucağınıza alın Hande Hanım, böyle sallayın. Siyah.
Benim güzel çocuklarım. Canlarım benim. Hepinizi o kadar çok seviyorum ki. Kudretim, Derya'm, benim güzel, akıllı, becerikli kızlarım. Ben bugün çok önemli bir karar aldım. Cennet daha bebek. Zafer çok küçük. Siz onların ablalarısınız. Siz benim hep en büyük dayanağım oldunuz. Ben çok küçük yaşta anne oldum. Sizinle büyüdüm ben. Allah'tan tek dileğim bir gün annenizi anlayıp affetmeniz.
Anne.
Gönül.
Benim güzel, akıllı, becerikli kızlarım. Ben bugün çok önemli bir karar aldım. Ben çok küçük yaşta anne oldum. Sizinle büyüdüm ben. Allah'tan tek dileğim bir gün annenizi anlayıp affetmeniz.
Gönül.